Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Barış Güvercin. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte dört yüz seksen kupa olan, on dokuz rütbe olan e, Poco'yu sizle beraber yirmi rütbe yapacağız. yirmi rütbeyi nedense videoda yapmak istedim. E, hiç kanalda video yüklemiyorum bu aralar zaten. Nedenini ne siz sorun ne ben söyleyeyim. Bilmiyorum ya. YouTube'u saldık herhalde. Ya hayır! Hayır! O yük benim. Crow onu alırsan sana seni döverim. Döverim seni. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Aa! Eyvah, öleceğiz. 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 Neyse, sıkıntı yok. Hop. Hadi tuttun. Tutamadın. Tutamadın. Lan. Lan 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 lan. Şunu alıp kaçmam lazım. Çukuru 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 çukuru. Bas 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 bas. Hoppa. Tam şuradan can al. Can can. Hop. Hoppa. Geleceğim bak. Geleceğim oraya bak. Çok fena can alacağım şimdi. Hop. Ya abi bu Crow ne iyiymiş be. Yürü git şuradan. Hop. Hop. Bam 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 bam. Aldım. Aldım. Hayır hayır hayır. Sakin sakin sakin. Can doldur. Can doldur. Can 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 can. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sakin sakin. Bu arada kuzenim benim kulübümden ayrıldı arkadaşlar. İnanabiliyor musunuz ya? Gitmiş kendine kulüp kurmuş. Hayır. Kuzenim dedim, elim ayağıma dolandı herhalde ya. Of. Ha, üçüncü sırayız, gayet iyi. Tamam. Aldıklarım sprey aldım. Bilmem ne aldım. on yedi bin dört yüz dört acaba bir günde mi olmaz? Arkadaşlar bu arada bakın. Amacım hepsini maksimum seviye yapmışız Poco'yu. Bayağı iyi. Bu arada amacım arkadaşlar hepsini yirmi rütbe yapmak. Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi birinci karakterim e, yirmi, yirmi rütbe olacak. Leon'u da kasıyormuşum, bırakmışım ya. Maksimum seviye bir Poco var, bir Squeaky'yi de kasarız, sıkıntı yok. Bir sonraki videoda ne kasalım? Penny mi kassak ya? Canım Penny kasmak istedi nedense. Bilmiyorum, neyse bir Poco'yu halledelim de arkadaşlar. Evet. iki dakika oldu video ya. Evet geldik. Şuradan kutularımızı sakin sakin kırıyoruz. Aksesuarlarımızı doğru düzgün harcıyoruz. Crow'a bütün aksesuarlarımızı harcamıyoruz. Evet. Hop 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 hop. Gel. Gel gel gel. Hop bir. Hop iki. Hop üç. Yaklaşma ona. Ağzını burnunu kırarım. İyi bir. İyi bir. Döverim bak seni. Gel gel. Tamam, sıkıntı yok. Hadi bakalım. Hop hop hop. Sakin sakin. Hop gel bakalım. Hop gel gel. Öyle olmaz. Sen kendini güçlü mü sanıyorsun lan? İyi bir.
Abo dur, bu Edgar'la kapışmayı. Şu Edgar'ı nasıl alacağız biz? Yük toplamak lazım. Abo onu kim alacak şimdi? Crow aldı. Sakin. Taktiksel oynamamız lazım şu anda. Şu Eevee'yi almamız lazım mesela. Gel. Vurduk. Gel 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 gel. Tamam aldık. Lan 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 lan. Çukur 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 çukur. Hayır. Allah kahretsin ya. Neyse sıkıntı yok. dokuz kupa. Bir kere birinci olalım yetiyor. Sıkıntı yok. Relax. Barley. Tamam onu alacağız şimdi, o kutuya gitsin. Kutuya git. Kutuya gittin mi? Gitti mi kutuya? Çok güzel. Onu illa alacaksın sen, biliyoruz bunu. Gel buraya Barley. Barley. Tamam sakin. Relax bro. Relax. Şuna bir kere vuracağım. Hop bam. Tamam. Şuna da bir tane vurayım. Hop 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 hop. İki tane vurdum. Evet iki vurduk. Şunu alalım. Vur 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 vur. Tamam şunu da alalım. O, hayır hayır sakın gitme. Tamam. Sıkıntı yok. Ya bu Dynamike yürü git şuradan. Bu Dynamike çok kötü köpeklik yapacak bize şimdi. Şunu alalım. Aldım. O Dynamike'lar kapışsın. Şu Dynamike'ların kavgasını izlemek lazım. Gel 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 Dynamike gel. Çok güzel patladın. Çok iyisin. Ama böyle olmaz Crow. Elleşme. Elleşme lan. Bekle sakin. Sakin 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 sakin. Hayır bas. Bekle bir kupa lazım şu an bana. Şu an bana bir kupa lazım. Sadece bir kupa. Tamam relax. Relax takılıyoruz. Bam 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 bam. Gel kapış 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 kapış. Kapış kapış kapış. Hoppa. Gel gel. Gel Cord. Allah. bir versus birde kaldık. Gel. Gel Cordelius. Şaka yaptım şaka yaptım canım şaka. Hoppa. Lan. Lan nereye gittim? Hayır onu vermemem lazım sana. Hayvan. Yükümü ç- Ben sana yar etmem. Ya öleceksin Cordelius ya öleceksin.
Ağzına vurayım. Bayağı toparlandı da. Gel. Gel. Gel babana. Gel babanın kıllı göğsüne, buraya gel Cordelius. Cordelius buraya gel. Ya öleceksin Cordelius ya öleceksin. Hoppa hadi be, vuramadık. Şuradan vur. Lan bir tane vurdum. Vurdum. Bastım. Şunu da bastım. Nasıl ya? Hayır ya. Neyse bir kupa ver. Bir kupa ver bana. Eksi bir değil artı bir ver. Aa. Haydi bakalım. Abi da, iki yanımda Dynamite ne ya? Bilgi camiası. <laughs> Arkadaşlar YouTube kanalına denk geldik. Bilgi camiası. Ya gelme. Sizden nefret ediyorum Dynamite. Köpek. Çıkın şuradan. Oh. Hayır. Yürü git. İstemiyorum ya. Dynamite'lardan nefret ediyorum. Vur. Vur. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel. Şimdi bu çıkacak. Buradan çıkınca beni öldürecek. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Sıkıntı yok aga, sıkıntı yok, gel. Ben seni buradan çıkartmayacağım, biliyorsun değil mi? Hoppa. Eş. Hop, leş gibisin kanka. Kanka leş gibisin. Kanka leş gibisin. Ya nasıl ya? Bir dakika ya, bütün kupalarımı kaybediyorum. Sakin. Sakin. Relax oynayacağız. Relax. Gidip de Mortis'in peşine düşmeyeceğiz. Evet, sakin. Ustalık almışım artık. Tamam. Bastır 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 bastır. Kendini kastır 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 bastır bastır bastır. Çok güzel, gel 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 gel. Gel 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 kutu gel artık be. Hop aldık, tamam. Geldik. Ya bu ne oğlum? Hop hadi. Onu kim alacak şimdi? Önemli olan soru bu. Sırada günün sorusu var.
Ee, şimdi bu sıkıntı var ya. Çok büyük ama sıkıntı yok. Alacağım. Alacağım. Ağzına vurayım, alamayacağım. Can. altı yükü ama çok fazla vuruyor. Gittik. Açık arazi. Gel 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 gel. Aldım be. Birincilik. yirmi yirmi rütbe yaş sonunda. Sonunda. O gizemli güzel bir karakter. Aga be. Diyoruz ve olmadı. Maksimum. Hop, yirmi rütbede mis gibi geldi. Arkadaşlar on dakika olsun diye video. sekiz bitle bir maç atıyorum. Ama sekiz bite de bir şey alalım ya. Alabiliyor muyuz sekiz bite? Ne bu? İleri fişek ekstra kredi. Veya bunun gücünü arttırırsak mı? Yok. Ekstra krediyi ver bana sen kanka. otuz dokuz liramızla yola devam ediyoruz. Evet, son maçımız ve sonra video bitiyor. Evet. Ekstra kredi. Bam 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 bam. Bam bam bam. Gel. Kullanasım geldi şu anda. Güzel tuttu. Güzel tuttu. Tamam, sıkıntı yok. Bekle bekle bekle. Sakin. Sakin. Hiçbiri tutmadı. Allah. Samican Kiremitçi. Ağzına vurayım. Ağzımdan neden su çıktı? Hayır. Köpekler. Kara köpekler sizi. Hayır. Eksi yedik ya. Vallahi. Neyse. Arkada arkadaşlar. Videomu, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.